Genç bir adam uzun süredir birlikte olduğu sevgilisini çok seviyordu. Ama içinde susturamadığı bir şüphe vardı. Günler geçtikçe bu şüphe zihninde büyüyor, kalbinde derin bir huzursuzluk yaratıyordu. Bazen kız arkadaşı telefonuna gelen mesajları gizlice yanıtlıyor, kimle konuştuğunu açıklamak istemiyordu. Bazen eve geç geliyor ve arkadaşlarımla buluştum diyerek konuyu kapatıyordu. Başlangıçta bunları görmezden geldi çünkü güven olmadan bir ilişki yürüyemezdi. Ama zaman ilerledikçe bu küçük detaylar koca bir dağa dönüştü. Gece yatağa uzandığında gözlerini tavana dikiyor, acaba bana yalan mı söylüyor diye kendi kendine soruyordu. Gün boyu bu düşünce kafasını kemiriyor, işine bile odaklanamıyordu. Sonunda aklına radikal bir fikir geldi. Onu gizlice takip edecekti. Böylece gerçekleri kendi gözleriyle görecek, içini rahatlatacaktı. Bu düşünce ona çılgınca gelse de merakı daha da ağır bastı. Bir gece boyunca sabaha kadar uyuyamadı, plan yaptı. Sevgilisinin telefonuna gizli bir takip uygulaması indirdi. Ayrıca küçük bir kamera edindi. Ertesi sabah kız arkadaşı evden çıktığında genç adam da geriden sessizce izlemeye başladı. Kalbi hızlı çarpıyordu. Yakalanma ihtimali aklını kurcalıyordu ama geri dönmek de istemiyordu. İlk başta her şey olağandı. Kız arkadaşı marketten alışveriş yaptı. Ardından bir kafeye gidip kahve içti. Genç adam karşı kaldırımdan onu izlerken içi biraz rahatladı. Belki de abartıyordu. Belki de bütün bu şüpheler sadece kendi kuruntusuydu. Ama içinde bir ses sürekli fısıldıyordu. Ya yanılıyorsan? Kahvesini bitiren kız arkadaşı kafeden çıktı. Şehrin kalabalık sokaklarında ilerliyordu. Genç adam kalabalığın arasında karışarak peşinden yürüdü. Fakat bir süre sonra kız arkadaşı hiç bahsetmediği bir sokağa girdi. Adamın kalbi yeniden hızlandı. Nereye gidiyordu? Bu sokaktan hiç söz etmemişti. Sokağın sonunda eski bir apartman vardı. Kız kısa süre etrafına bakındı, sonra kapıdan içeri girdi. Genç adam kapının önünde beklerken dakikalar geçmek bilmedi. İçinde öfke ve merak birbirine karıştı. Birkaç dakika sonra kapı yeniden açıldı. Bu kez yanında genç bir adam vardı. Beraber gülerek dışarı çıktılar. Genç adamın nefesi kesildi. Gördüğü manzara kalbine bıçak gibi saplandı. Beni aldatıyor diye düşündü.
Onları takip etmeye devam etti. İçindeki öfke ve kıskançlık kabarıyordu. Kız arkadaşı yanındaki adamla gülerek konuşuyordu. Genç adam bu manzaraya bakarken yumruklarını sıktı. Onlar küçük bir dükkana girdiler. Camın arkasından izlerken gözleri doldu. Bütün bu yaşananların gerçek olmasını istemiyordu. Dakikalar sonra dükkandan çıktılar ve yan yana yürümeye devam ettiler. Genç adam artık kendinden emindi. Artık bu ilişkinin bittiğini düşünüyordu. Ama biraz daha izlemeye karar verdi. Onların peşinden sessizce yürüdü. Sonunda bir apartmanın önünde durdular. Kapıyı açıp içeri girdiler. Genç adam da kapıya kadar yaklaştı. Apartmanın tabelasına bakınca gözlerine inanamadı. Bu kız arkadaşının teyzesinin eviydi. İçinde bir şok dalgası yayıldı. Yanındaki adam da aslında kuzeniydi. O gün aile arasında yapılacak küçük bir kutlama için hazırlık yapıyorlardı. Genç adam gerçeği öğrenince büyük bir pişmanlık hissetti. Kendi zihninde kurduğu senaryoların hiçbiri doğru değildi. Gördüğü her ayrıntıyı yanlış yorumlamış, aşkını zehirleyen şüphelerle kendi kendini tüketmişti. O an anladı ki bazen insanın aklındaki şüpheler gerçeğin önüne geçer. Güvensizlik ihanet kadar ağır bir yara bırakır. Eğer baştan dürüstçe konuşup içini dökseydi bütün bu acıyı yaşamayacaktı. Kız arkadaşına güvenmediği için en büyük hatayı yapmıştı. Ama sonunda öğrendiği gerçek ona bir ders oldu. Güven olmadan aşk da olmazdı. Kız arkadaşına dönüp sarıldığında gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Çünkü o an şunu fark etti. Şüphe bazen ihanetten bile daha yıkıcıdır. Eğer bu hikaye sana da düşündürücü geldiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.